Hocam merhabalar. Hocam öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Doktor Emre Gürçkaya, Tekden Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapıyorum.
Evet hocam, bugün sizinle ne konuşalım sohbetimizde?
Evet, bugün ne konuşalım? Düşündüm, taşındım. Biraz sevimsiz bir konu. Çağımızın vebası diyeyim. Covid-19 nasıl bir tablo sergiliyor gebelerde? Hani bizimle ilgili ne konuşabiliriz diye düşündüm. Gebelerde nasıl bir durum oluyor? Ne yapmalıyız, ne etmeliyiz? Bunu konuşalım istedim.
COVID-19 hastalığı gebelerde nasıl bir etki bırakıyor?
Nasıl seyrediyor COVID-19 hastalığı? COVID-19 hastalığı aslında gebe olanlarda, gebe olmayanlarla aynı. Bir farkı yok. Yani belirtileri bir farklılık göstermiyor. Ateş, halsizlik, eklem ağrısı, ilerlediğinde öksürük, solunum yetmezliği şeklinde gidiyor biliyorsunuz. Covid-19'un tablosu aşağı yukarı artık herkes tarafından biliniyor. Biz bu işler ilk çıktığında çok bir fark yok diye düşünüyorduk. Yani gebe olanla olmayan arasında bir fark yok diye düşünüyorduk ama yapılan son çalışmalar bir parça daha, bir tık daha gebelerde biraz daha ağır geçtiğini artık düşündürmeye başlıyor. Yani bazı sağlık otoriteleri yoğun bakıma ihtiyaç ve ölüm oranının biraz daha yüksek olduğunu söylüyor gebelerde.
Evet hocam, yani gebe olan kişilerle olmayan kişiler arasında çok da fazla bir fark, az bir fark var.
Az bir fark var ama olumsuz yönde. Gebeler biraz daha fazla etkileniyor.
Hı hı. Tamam, peki hocam bu hastalığın gebelere herhangi bir zararı var mıdır? Yani gebeyken COVID-19 olduk mesela. Bunun ekstra bir zararı var mıdır bebeğe ve hamilelere?
İşte dediğim gibi gebeler bir parça daha hassas oluyorlar bu hastalığa. Bunun dışında tabii bazı şeyleri de düşünmek lazım. Özellikle bazı risk grupları var. Bunlar gebeler için de geçerli. Yani diyabetik gebelerde ve obez gebelerde, kilosu fazla olan gebelerde, hipertansiyon olan gebelerde risk daha da fazla oluyor. Bunlarda yoğun bakıma giriş, entübe olma ve ölüm oranları tabii ki diğer düşük risk grubuna göre daha fazla. Bebeklere gelince bu konuda Fazla bir veri yok elimizde ancak bebeklere geçişin çok nadir olduğu söyleniyor. Bununla ilgili bir çalışma var, hatta Türkiye'de yapılmış bir çalışma var. Bu çalışmada 125 gebe ele alınmış. Covid-19 yani doğum esnasında Covid-19'u pozitif 125 gebe ele alınmış. Bunların sadece 4'ünün bebeğinde pozitiflik tespit edilmiş, Covid pozitifliği. Ve bunlar da bu bebeklerde çok hafif belirtilerle bu hastalığı atlatmış. Bunun dışında diğer sağlık otoritelerinin söylediği işte Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı veyahut da Amerikan Obstetrik ve Jinekoloji Derneği'nin sitelerinde anlatılan bebeklerle ilgili geçişin hemen hemen çok nadir olduğu söyleniyor.
Evet hocam, gelelim şimdi en fazla gündemi meşgul eden sorulardan birine. Size de en çok gelen sorulardan birine. Gebeyken aşı olabilir miyiz?
Evet.
Yani bununla alakalı sağlık otoriteleri ne diyor? Bunu da merak ediyoruz hocam.
Evet. Evet. Şimdi artık neredeyse 1,5 yıldır 7/24 televizyonlarda, gazetelerde, her türlü medya aracında neyi duyuyoruz? Maske, mesafe, hijyen ve korunmanın tek yolu aşı. Başka bir şey yok elimizde. Başka bir silah yok. Dünya geneline baktığımızda bütün sağlık otoriteleri, Dünya Sağlık Örgütü de dahil olmak üzere ve kendi Sağlık Bakanlığımız da dahil olmak üzere aşının gebelerde herhangi bir olumsuz etki yapmadığı söyleniyor. Yani gebeyken aşı olmanın herhangi bir riski olmadığı söyleniyor. Dünya Sağlık Örgütü gebeliğin her döneminde aşı olunabileceğini ancak yine de kendi doktoruna, kendi sağlık kurumuna danışılmasını öneriyor. Bizim Sağlık Bakanlığımız yine kişilerin kendi inisiyatifine bırakıyor ama gebeliğin ilk 3 ayında aşılı olunmamasını tavsiye ediyor. Ama bizim bildiğimiz kadarıyla aşının gebeliğin herhangi bir döneminde dahi olumsuz bir etkisi yok.
Peki hocam, konu aşıyken hemen kısa da bir soru sormak istiyorum. Siz bu konuda aşı konusunda hangi aşıyı öneriyorsunuz?
Yapılan çalışmalar şimdi günümüzde daha çok BioNTech, Moderna ve Johnson & Johnson'ın, AstraZeneca'nın aşıları çalışılıyor. Bizim Sinovac'la ilgili çok fazla bir veri yok elimizde ve her geçen günde etkinliği konusunda hep böyle bir soru işaretleri çoğalıyor. Ama BioNTech'le ilgili ciddi çalışmalar var, çok güzel veriler var.
Bütün sağlık örgütleri, dünyadaki bütün büyük sağlık otoriteleri BioNTech'i ve Moderna'yı öneriyor. Tabii bizim ülkemizde BioNTech var biliyorsunuz. BioNTech'i öneriyorlar.
Evet hocam. Hocam bir de şöyle bir konu gündemde. En çok merak ettiğimiz konulardan birisi. Çevreden de genelde böyle sorular geliyor hocam bize. Gebeyken aşımızı olduk diyelim. Doğum yaptık, emzirme döneminde olduk.
Evet, evet.
Burada ne yapmamız gerekiyor?
Bu çok önemli bir konu.
Bebeğimizi etkiler mi? Ya da bizi ne kadar etkiler? Ne derece etkiler?
Evet, bu çok önemli bir konu. Yapılan son çalışmalar bebeğe geçişin çok nadir olduğunu gösteriyor. Hem anne karnında hem de doğumdan sonra süt verirken geçişin nadir olduğunu gösteriyor. Yine sağlık otoriteleri emzirmenin kesinlikle kesilmemesi yönünde. Bildiğimiz klasik korunma yöntemlerine dikkat ediyoruz. Bebeğimizi emzirirken maskeyi mutlaka ihmal etmiyoruz. El hijyenine dikkat ediyoruz. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü bebeğin aynı odada, bebekle annenin aynı odada kalması gerektiğini hatta söylüyor. Bu şekilde maske, mesafe ve hijyene dikkat edildiği surette bebeğin emzirilmesine hiçbir sakınca yok. Aksine hatta sütteki bazı koruyucu antikorların bu şekilde bebeğe geçeceğini ve bebeği de hastalıktan koruyacağına inanılıyor. Dolayısıyla da mutlaka emzirin deniliyor. Tabii ki annenin çok ciddi hastalık durumları hariç, hani anne yoğun bakıma girecek kadar ciddi bir klinik tabloda olur. Onun için bir şey diyemeyiz tabii ama diğer Covid-19'lu gebelerin çoğunda olduğu gibi hafif şiddette belirtilerle mutlaka bebeğin mutlaka emzirilmesinin kesilmemesi gerektiği söyleniyor.
Evet hocam. Hocam bir başka soru da aslında biraz kulaktan dolma bir bilgi ama gündemi de çok fazla meşgul eden bir soru. Aşının kısırlık yapma olasılığı var mı?
Evet.
Sağlık otoriteleri bu konuda ne diyor?
Evet.
Düşünceniz nedir?
Şimdi ben işin doğrusu bu konuyu sadece bizim ülkemizde kulaktan kulağa yayıldığını zannediyordum ama yabancı kaynaklardan da yaptığım araştırmada gerçekten enteresandır. Bütün otoriteler özellikle belirtmişler kısırlık yapmadığına dair. Bir tek bizde değil demek ki. Tabii ki kısırlık yapmıyor. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Ama bunu özellikle de belirtmişler. O da ilginçtir yani.